Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina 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 Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Seyyidina Adem, Seyyidina Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Ebu Talib'in adeta aşkı, sevgilisi, muhabbeti, her şey olmuştu. Çocuklarından daha fazla Peygamber Efendimiz'i seviyor idi amcası. Sofralarında yemekte bir tas süt bile olsa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önce içer, sonra diğerlerine verir. O sütten kana kana ailenin bütün fertleri içer, süt de artar idi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sofraya oturmadan yemek yenildiği zaman aç kaldıkları vaki olmuş rivayet edilir. Bu yüzden Ebu Talip yemek sofrasına oturulmadan durun, bekleyin evladım Muhammed gelsin derdi. Bu şekilde Peygamber Efendimiz sofraya geldiğinde oturur ve bereketli doyarak sofradan kalkarlardı. Validesi Fatıma Hanım, Ebu Talib'in eşi, çok mübarek bir kadındı. Peygamberliğinden sonra Fatıma, Fatıma Hanım Müslüman olmuş, İslam'la şereflenmiş. Bu yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kuşluk vakitlerinde Fatıma validemizin, yani Ebu Talib'in eşinin evine gider. Orada kuşluk uykusu uyurdu idi. Bir defasında validesi Fatıma vefat ettiğinde o gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugün annem vefat etti diye üzülmüştür. Gözlerinden inci yaşlar dökmüştür efendim. Peygamber Efendimiz Ebu Talib'in eşi validesine vefat ettiğinde kendi gömleğini kefen yapmıştır. Ve definden sonra Fatıma validemizin e, mezarına bir müddet uzanarak orada beklemiştir. Bunun sebebini sorduklarında Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bana amcam Ebu Talip'ten sonra güzellik ve iyilik yapan validem Fatıma Sultan'dan başka kimse yoktur.
Ben gömleğimi ona kefen yaptım ki cennetten ona elbise giydirsinler. Ve mezarına biraz uzandım ki mezarına alışmasını, ısınmasını bekledim buyurmuşlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam validesi Fatıma Hatun'un üzülmesine hayret edenlere o benim annemdi, o çocuklarından önce beni doyurur idi, saçımı tarar gül yağı sürer idi. Benim validemdi, annemdi, annemden sonra annemdi buyurmuştur ve Fatıma Sultan'a şöyle dua etmiştir. Sen benim annemden sonra annemdin. En lezzetli yemekleri kendi nefsine, çocuklarına vermez, bana tattırır idin. Kendin giymez, çocuklarına giydirmez, bana giydirir idin. Rabbim seni mağfiret etsin, hayırlarla ödüllendirsin. Sen benim annemdin. Bunu da sadece Allah'ın rızasını kazanmak için yapar idin anneciğim demiştir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendim burada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam babası, amcası gibi e, gördüğü Ebu Talib'in vefat döşeğinde yatarken ona amcacığım bir la ilahe illallah Muhammeden Resulullah dersen senin için Rabbime şefaatçi ve şehadetçi olurum buyurunca Ebu Talib ona Kureyş'in kadınları, Kureyşliler Ebu Talip korkusundan Muhammed'e iman etti de diye, diye demeyecek olsalardı seni memnun etmek, mutlu etmek için dediğini yapar idim demiştir. Burada Ebu Talib'in durumu ayeti kerime Kasas seksen altıda Rabbul Alemin ey Habibim biz dilediğimizi hidayete erdiririz. Sen kimseyi hidayete erdiremezsin diye bir ayet nüzul olmuştur. Ayet-i kerimenin özelde e, Peygamber Efendimiz amcası Ebu Talib'e üzüldüğü için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben inmiştir. Efendim yarın anlatmak üzere. Selamünaleyküm. Hayırlı geceler efendim.
Vesselamu aleyke ya emne vahyillah.